Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Katillerden hesabı gençlik soracak. Katillerden hesabı gençlik soracak.
Jin, jiyan, azadi. Jin, jiyan, azadi. Jin, jiyan, azadi.
Bu bir intihar değil, bu bir toplumsal cinayettir. Ve bu sadece Sena'nın hikayesi değil. Üniversitemizde onun gibi düşünen, hisseden, içinde çığlıklar koparken sessiz kalmaya zorlanan birçok genç var. Belki Sena'yı kurtaramadık ama biliyor ve inanıyorum ki kalanları kurtarabiliriz.
Bugün burada yirmi altı Mayıs akşamı yaşamına son veren sıra arkadaşınız Sena, erkek egemen sistemin politikaları sonucu intihara sürüklenerek ve katledilen İpek Er'den, Zeren Ertaş'a, Gülistan'dan Rojin'e daha nice arkadaşlarımız için toplanmış bulunmaktayız. Erkek egemen sistemin yaratmış olduğu bu yaşanılmayan sistemin ne denli korkunç olduğu, olduğu gerekçesiyle her gün yüz yüze kalıyoruz. Toplumsallığın kaybedilmeye çalışıldığı, birey, bireyi iç dünyasına hapseden bu sistem aklı, kadın şahsında tüm canlıların yaşam alanına saldırmakta ve kırım politikaları ile, ile oluşa e, sürülmektedir. Yaşamı değil, öl, yaşamı değil ölümü yaratan, var olmayı değil tüketmeyi öğreten bu sistem içinde hiçbir intihar tesadüf değil. Toplumdan kaçınılan her bireyin düş- düşeceği son noktadır. Bizler bunun farkındayız ve bu bilinçle artık hiçbir arkadaşımızı kaybetmemek adına bu intihar, bu intihar ettiren sisteme karşı hep beraber özgür toplumsal yaşamı öğrenciler olarak inşa edeceğiz. Artık hiçbir arkadaşımızı bu sisteme kurban etmeyeceğiz. Bir kişi daha eksilmeyeceğiz.